Bir zamanlar, güzel ve renkli bir çiçek bahçesinde küçük bir arı kovanı vardı. Bu kovandaki arılar çok mutlu ve huzurlu yaşıyorlardı. Kovandaki en genç ve en meraklı arı ise Arı Mira idi. Arı Mira, her gün yeni şeyler öğrenmek ve yeni arkadaşlar edinmek için bahçeyi geziyordu. Arı Mira'nın en yakın arkadaşı ise Arı Veli'ydi. Arı Veli, Arı Mira'nın tam tersi bir karaktere sahipti. O çok tembel, korkak ve uyuşuktu. Genellikle bal yapmak yerine uyumayı tercih ediyordu. Ama Arı Mira onu çok seviyordu ve onu maceralarına dahil ediyordu. Arı Mira ve Arı Veli, bahçedeki diğer hayvanlarla da iyi anlaşıyorlardı. Onların arkadaşları arasında Filiz adında neşeli bir çekirge, Zeynep adında bilge bir kelebek, Ali adında cesur bir karınca ve Cemil adında komik bir salyangoz vardı. Arı Mira ve Arı Veli'nin hayatları çok eğlenceliydi. Her gün yeni yerler keşfediyor, yeni oyunlar oynuyor ve yeni sorunlar çözüyorlardı. Ama bazen de tehlikeli durumlarla karşılaşıyorlardı. Mesela bir gün bahçeye gelen aç bir karga onları yemeye çalışmıştı. Ama arkadaşlarının yardımıyla kurtulmayı başarmışlardı. Arı Mira ve Arı Veli her zaman birlikte olmaya ve hayatın tadını çıkarmaya söz vermişlerdi. Onlar için her gün yeni bir macera, yeni bir öğrenme ve yeni bir mutluluk demekti. Arı Mira ve Arı Veli, bahçedeki çiçeklerden polen ve nektar topladıktan sonra kovana dönmek üzereydiler. Ama yolda ilginç bir şey gördüler. Bir ağacın dalında küçük ve parlak bir şey parlıyordu. Arı Mira, merakına yenik düşerek oraya uçtu. Arı Veli ise arkasından gelmek zorunda kaldı. Ağaca yaklaştıklarında parlak şeyin bir kolye olduğunu anladılar. Kolyenin ucunda altın renginde bir yıldız vardı. Arı Mira, kolyeyi çok beğendi ve boynuna taktı. Arı Veli ise bunun iyi bir fikir olmadığını söyledi. Belki de bu kolye birine aitti ve onu arıyordu. Arı Mira, Arı Veli'nin endişesini anlamadı. Bu kolye artık onundu ve onu kimseye vermeyecekti. Üstelik çok güzel görünüyordu. Arı Mira, kolyeyi göstererek uçmaya başladı. Arı Veli ise onu takip etti. Ancak çok geçmeden başlarına bela geldi. Bir kuş, Arı Mira'nın kolyesini fark etti ve ona saldırdı. Kuş, Arı Mira'yı yakalamak için gagasıyla ona doğru atıldı. Arı Mira, son anda kaçmayı başardı ama kolyesi kuşun gagasında kaldı.
Arı Mira, kolyesini kaybettiği için çok üzüldü. Arı Veli ise onu teselli etmeye çalıştı. Belki de bu bir işaretti ve kolyeyi geri vermek daha iyiydi. Ama Arı Mira, kolyesini geri almak istiyordu. Kuşun peşinden gitmeye karar verdi. Arı Mira ve Arı Veli, kuşun uçtuğu yöne doğru uçtular. Kuşun nereye gittiğini bilmiyorlardı ama pes etmeyeceklerdi. Bu arada kuş da kolyeyi çok beğenmişti ve onu yuvasına götürmeye karar vermişti. Kuşun yuvasına ulaştıklarında Arı Mira ve Arı Veli çok şaşırdılar. Kuşun yuvasında başka parlak şeyler de vardı. Bunlar arasında yüzükler, bilezikler, küpeler, saatler ve hatta bir taç vardı. Kuş, bu şeyleri bahçedeki insanlardan çalmıştı. Çünkü onları çok seviyordu ve onları yuvasında saklıyordu. Arı Mira ve Arı Veli, kolyelerini aramaya başladılar. Ama yuvada çok fazla parlak şey olduğu için bulmaları zor oldu. Sonunda Arı Mira, kolyesini gördü. Ama tam onu almak üzereyken kuş geri döndü. Kuş, yuvasına giren iki arıyı fark etti ve çok sinirlendi. Onlara saldırmak için hazırlandı. Arı Mira ve Arı Veli, kuşun saldırısından kaçmaya çalıştılar. Ama kuş çok hızlı ve güçlüydü. Onları yakalamak için gagasıyla ve pençeleriyle onlara doğru atıldı. Arı Mira ve Arı Veli çok korktular. Kuşun saldırısından kurtulmanın bir yolunu bulmaları gerekiyordu. Ama nasıl? Arı Mira, bir fikir geldi. Kolyesini kuşun gözüne fırlattı. Kolye, kuşun gözüne çarptı ve onu acıttı. Kuş, bir anlık acıyla geri çekildi. Bu fırsatı kaçırmayan Arı Mira ve Arı Veli, hızla yuvadan uçtular. Ama kolyelerini de geride bıraktılar. Arı Mira, kolyesini kaybettiği için çok üzgündü. Ama en azından hayatta kalmışlardı. Bu da bir teselliydi. Arı Mira ve Arı Veli, kovana döndüler. Orada arkadaşları onları bekliyordu. Onlara neler olduğunu anlattılar. Arkadaşları onlara sarılıp teselli ettiler. Arı Mira, kolyesini unutmaya çalıştı. Ama içinde bir burukluk vardı. Ertesi gün, bahçeye gittiklerinde bir sürprizle karşılaştılar. Kuş, kolyeyi getirmişti ve onları bekliyordu. Kuş, onlardan özür dilemek istiyordu. Çünkü onların iyi niyetli olduğunu anlamıştı. Ayrıca kolyenin ona değil, Arı Mira'ya ait olduğunu da kabul etmişti.
Arı Mira, kuşun bu davranışına çok sevindi. Kolyesini geri aldığı için çok mutlu oldu. Kuşa teşekkür etti ve onunla arkadaş olmak istediğini söyledi. Kuş da bunu kabul etti ve onlara gülümsedi. Böylece Arı Mira ve Arı Veli'nin macerası mutlu bir sonla bitti. Onlar artık kuşla da arkadaştılar. Bahçede daha fazla arkadaş edinmek ve yeni maceralar yaşamak için uçmaya devam ettiler.